Merhaba dostlar. Herkese selamlar olsun. Evet arkadaşlar, yine bir kutu açılımındayız. Yeni aldığımız kuşları kümesimize atacağız. Şöyle yeni yeni tek tek göstereyim arkadaşlar. Tek tek göstere göstere sevgili dostlar. Arkadaşlar böyle bir erkek mavimiz var. Ayağında yukarıda arkadaşlar. Şurada yukarıda. Ayağında yukarıda. Şöyle alayım ben. Şunu şuraya koyayım. Arkadaşlar böyle ayağında burada okuyamadığım bir boncuk var. Ama Serdal Çavlak. Serdar Çavlak yazıyor arkadaşlar. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Serdar Çavlak yazıyor. Böyle çok güzel bir erkek mavimiz var. Oyunlu bir kuş arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Bunu kümesimize atalım. Evet, ayağında Serdar Çavlak markası var arkadaşlar. Evet sevgili dostlar. Kirlileri sevdiğimizi biliyorsunuz. Dumanlı kirliler, kara kirliler. Bu da bir erkek arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bakın bakın bakın. Kuşun kanat sesine bakın, perdana bakın. Küçücük yerde. Evet sevgili dostlar. Bir çakmaklımız var. Bir dişimiz. Onu da atalım bakalım. Dişi mi tam değil mi tam emin değilim ama dişiye benziyor. Evet sevgili dostlar. Bir miskimiz var arkadaşlar. Bir erkek miskimiz. Böyle taneli güzel. Arkadaşlar bunların soyunda bunların kardeşleri falan, dişi de erkek de kardeşleri de bende arkadaşlar. Bunlar Ermeni zincirlerinden gelme. Öyle söyleyeyim. Bakın arkadaşlar, görün. Böyle.
Evet arkadaşlar. Gelelim zurnanın zıt dediği yere. Bakın arkadaşlar, dumanlı bizim hastalığımız bunlar. Dumanlı böyle güzel. Dumanlı. Ayaklarına bakayım. Ayaklarında bir tane normal sarı bir şey var. Yukarılarda var mı bir şeyler? Güzel bir dumanlı. Ön perçemli dumanlı arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, direkt yukarı çıktı. Severim böyle kuşları. Ön perçemli dumanlı arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, bugün aldığımız, bugün gelen, akşam aldık, bugün geldi. Bugün gelen kuşlarımız bunlar. Yeni bir kutu açılımı yaptık arkadaşlar size. Birazdan salarız arkadaşlar. Hiçbir tanesini ben biliyorsunuz bantlamıyorum, şey yapmıyorum. Dün de videomuzu izlediyseniz, bilmiyorum attım mı? Umarım izlemişsinizdir. Dün de bir Ermeni zinciri kırığı erkeğimiz arkadaşlar kayıp. Kalktı, uçtu, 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 uçtu. Karşı binanın oraya gitti, buraya gitti. Ondan sonra da kayboldu, göremedik bir daha. Umarım kedilere olmamıştır, birisi tutsun. Geri kalan da hikaye arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi biraz budama işi yapacağım. O yüzden arkadaşlar daha sonra devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Merhaba sevgili dostlar. Kuşları, yeni kuşları hedefe alıştırıyoruz. Az evvel de arkadaşlar kuşlarımız geldi ve onları size tanıttık kutu açılımıyla. Arkadan ağaçlarımızı budadık arkadaşlar. Burada badem ağaçları falan var. Arkada kirazlar var, armutlar var. Onları biraz budadık. Biraz dinlenelim dedik. Kanter içinde kaldık arkadaşlar. Hava çok sıcak. Onu belirteyim size. Böyle dostlar. Evet sevgili dostlar, işte yeni kuşlarımızla, dört kümesimizle yola devam.
Yakında, çok yakın zamanda da mezatlarımız başlayacak. Envai çeşit kuşlarla karşınızda olacağız arkadaşlar. Mezatın duyurumunu mezattan 1-2 gün önce bir video çekerek arkadaşlar duyuracağız size. Yine gruplarımızda paylaşacağız. Dostlar Mekanı'nda WhatsApp grubumuzda paylaşırız. Beyaz İstanbul Güvercin Facebook sayfasında paylaşırız. Gruplarda paylaşırız. Haberiniz olur arkadaşlar. Sevdiğimiz kardeşlerimizin mezatlarının olduğu gecede yine duyururuz. Güzel şeyler olacak arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Beyaz İstanbul Güvercin her yerde olacak. Kümes ziyaretlerinde, mezatlarda, kuş uçumunda, yeni dönemde İGF, MGF'nin yarışmalarında olacak arkadaşlar. Sadece zaman diyoruz. Zaman her şeyin ilacı. Evet sevgili dostlar. Bugün yeni aldığımız kuşlardan ön perçem dumanlı arkadaşlar kapıda. Umarım dünkü Ermeni zinciri kırığı gibi bize bir iyilik yapmaz. Ama az evvel yeni aldığımız kuşlardan bir tane arkadaşlar, bir dişi çok güzel kalktı. Kuyruk araları yok. Çok güzel kalktı, havalandı. Gayet güzel işler becerecek. Ben eminim kuş içeride, çıkmadı daha. Az evvel önce çıktı, uçtu, kalktı, yeniden aşağı indi. Güzel şeyler olacak arkadaşlar. Güzel kuşlar uçuracağız. Şimdilik bu kadar arkadaşlar, görüşürüz. Evet, yeni ön perçem dumanlı çıktı arkadaşlar. Bizim kocaman da çıktı. Bizim kocaman ana çok güzel kuşlar geldi arkadaşlar. Çok güzel.
Evet, diğer çakmaklı da arkadaşlar karşıda az evvel kalktı ve indi. Kuyruk araları yok. Mükemmel bir kalkış yaptı. Yukarı helikopter gibi. Kamera açık mıydı değil miydi bilemiyorum. Çektik mi çektik mi çekmedik mi bilemiyorum arkadaşlar. Ama çok güzeldi.
Evet sevgili dostlarım. Beyaz İstanbul güvercinden bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Sanırım yeterince çekim yaptık. Yeni kuşlarımızı size tanıttık. Gezdiler. Çöplendiler. Hedefte yemlendiler arkadaşlar. Böyle. Bakın arkadaşlar. Helikopter gibi kalkacak bu kuşlar. Helikopter gibi. Güzel kuşlar uçuracağız arkadaşlar yakında. Yalnız biraz alıştıralım. Çok güzel kuşlar uçuracağız. Ankara'dan aldığımız bozbenekli erkekti arkadaşlar. Takkalı bozbenekli erkekti. Kızdı, kızgınlaştı. Alaya ötüyor. Evet sevgili dostlar. Türkiye'nin her yerindeki oyun kuşu sevdalarına, güvercin sevdalarına selamlar olsun. Beyaz İstanbul güvercinine yorum ve beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza yeni arkadaşlar ekleyin. Emeğimizin karşılığını sadece beğeni ve yorumla alalım arkadaşlar. Bizler sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Mutlu bir gün diliyorum arkadaşlar herkese. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın.